Her zamanki gibi sabah onda canlı yayınımıza başladık. Biz maalesef alıştık artık sürekli olarak depremlerle yaşayan bir şehirde depremlere alışmaya çalışan insanlarız. Ama e, bugün bir kez daha gördük ki hayır, bunun alışmayla bir alakası yokmuş. Çok şiddetliydi. E, az evvel Kale Belediye Başkanımız da canlı yayında söyledi. beş nokta dokuz büyüklüğünde bir depreme hiçbir şekilde benzemiyordu bu. Çok daha şiddetli hissedilen bir deprem ve çok uzun süren bir depremde. Korkmamak mümkün değil, endişelenmemek mümkün değil. Kaçarken ayağını burkan, ayağını kıran, yere düşen, kalp krizi geçiren birçok vatandaşımızdan bahsediliyor şu saat itibariyle. Onları da anlıyoruz. Hakikaten çok kötüydü. Yani bunu tarif edebilmek nasıl mümkün bilmiyorum ama e, tam böyle normale dönmek için bir adım atıyorsun. İşte ev kiralıyorsun, hayatını normale çevirmeye çalışıyorsun. Bir rutin devam ediyor diyorsun, tekrar bir vuruyor. Bir normal vuruyor, bir az vuruyor, bir yüzeye yakın oluyor, bir Yeşilyurt tarafı oluyor. Bu ne zaman bitecek bilmiyorum ama hakikaten şehir olarak e, şu hasarlı bina yapısını tekrar bir kontrol edip e, kurtarma derdine düşmememiz gerektiğini anlamamız lazım. Çünkü bu depremler bitmeyecek anladığımız kadarıyla. Psikolojimizi toparlamak nasıl mümkün olacak bilmiyorum. Allah bu şehirde yaşayan, Allah bu şehirde yöneticilik yapan hakikaten herkesin yardımcısı olsun. Çok zordu. Sen de buradaydın. Arkadaşlarımız sahadaydı.
Bir yerde mutlu mesut olmanın ilk şartı orayı sevmektir. Burayı sevme, e, seversen burası dünyanın... Of. Aman ya Rabbi. Hala devam ediyor. Korkunç. Arkadaşlar jenerik mi girsek?